Merhaba arkadaşlar. Bugün size zeytinyağlı sarı kantaron yapımını anlatacağım inşallah. Daha önce de yaptım ben bunu ve kullandım. Çok şifalı bir bitki. Özellikle dağlık bölgelerde ve böyle sarı toprak olan bölgelerde yetişiyor. Bu bizim köyümüzde yetiştiği için şanslıyız. Biz oradan bunları dün topladık. Aslında bunlar toplandığı gibi hiç kurutmadan, kurutulmadan, biliyorsunuz birçok birçok bitki kurutularak işlem görüyor. Ama bu sarı kantaronun zeytinyağı yapacaksanız bunları kurutmadan yapmanız gerekiyor. Çünkü daha güzel renk veriyor. Daha faydalı oluyor hem ayrıca kurumadığı için. Bunları şimdi gördüğünüz gibi kurutmadan ben bu şekilde size nasıl ayıklayacağımı göstereceğim. Şimdi çok kalın saplarını almadan bunları bu şekilde kırpıyorum. Böyle dallarıyla ve yapraklarıyla, ama şişede çok fazla yer kaplamasını istemiyorum. Çünkü en faydalı yerleri çiçek bölgesi. Şu şekilde kırpıyoruz. Ee, isterseniz bunları bir kere sudan geçirip süzdürüp e, öyle yapabilirsiniz. Ama ben e, yani dağdan, doğal ortamdan topladığım için böyle çok tozlu olduğunu düşünmüyorum. O yüzden özelliği gitmemesi için ben bunları yıkamadım. Yıkayınca da biraz sanırım e, kötü oluyorlar. Denemedim yani.
Peki nerelerde kullanılıyor bu yağ?
Bu en çok e, mesela ciltte hasar görmüş, e, dikiş izi olabilir, yanık olabilir ama şey e, hani biraz tedavi edilmiş yanıklar.
Yani açık yara değil.
İz kalmaması, evet, açık yara değil. Ee, içilebiliyor içten şifa olması için, içenler var. Ben kendim tecrübe ettiğim, kullandığım yerleri söyleyeyim. Ee, mesela egzama türü, sedef türü. Mesela sedef hastalıklarında e, çok kronikleşmiş olan e, cilt bölgelerinde büyük oranda iyileşme e, olduğunu söyledi kullananlar. Yani kullanmış olanlardan duydum bunu da. Büyük oranda iyileştirdiğini söyledi. Zaten bunu araştırdığınızda ben yapımı, yapımını anlatıyorum burada. Kendim daha önce de yapıp kullandığım için. Ama kullanım alanlarını genişli ve detaylı olarak siz kendiniz de araştırabilirsiniz.
Bekleme süresi var mı?
Tabii ki kırk gün. Ee, şimdi bunları böyle yaptıktan sonra, böyle hepsini kestikten sonra ben cam şişe tercih ediyorum. Ama isterseniz plastik şişe de yapabilirsiniz. Yani çok şey değil ama cam şişe daha sağlıklı biliyorsunuz her zaman için. Bunları çok güzel bir şekilde şişemin içine böyle yerleştiriyorum ve iyicene bunları aşağı doğru itiyorum. Yani size anlatmak istediğim sıkı sıkı olması. Ne kadar boşluk bırakmazsanız Ee, bir çubukla itebilirsiniz. Ne kadar boşluk bırakmazsanız o kadar daha iyi olur. Hem az yer kaplar hem daha çok faydalanmış olursunuz otlarınızdan. Şu şekilde aşağıya doğru sallayıp şişemi iyicene, hatta bir tahta, bir çubuk ya da kaşık yardımıyla, ha, böyle daha iyi. Tamamen aşağıya doğru otlarımı itiyorum. Gördüğünüz gibi e, benim kantaronlarım bitti. Aşağıya kadar hepsini ittim. Sıkı sıkı. E, ama daha olsaydı şuralara kadar doldurabilirdim. Şimdi zeytinyağımı ilave edeceğim. E, eğer bizim gibi e, bu kantaronları toplayabilecek bir imkanınız yoksa tabii ki bunları aktardan da temin edebilirsiniz. Ama oralarda e, kurutulmuş olarak satıyor. Yani taze toplanmış olarak bulabilmek biraz e, zayıf bir ihtimal. Zamanını iyi de yakalamanız gerekiyor. O yüzden kurutulmuşundan da oluyor ama e, tazesinden yaptığınızda çok daha güzel bir renk veriyor ve size yapılmışını da göstereceğim birazdan. Şimdi zeytinyağımı ilave ediyorum. Zeytinyağı sorarsanız has zeytinyağı. Evde kullandığımız, yemeklere kullandığımız e, normal, yani satın aldığım değil, kendimizin çıkart, çıkart sıktırdığı, tamamen üzerine çıkacak kadar zeytinyağımı doldurdum. Çok güzel görünüyor. Evet. Daha fazla doldurmuyorum. Şimdi iyicene aralarına girmesine müsaade edelim. Gördüğünüz gibi alta kadar indi. Biraz daha ilave edeceğim. Tamam. Şimdi kapağımı kapatıyorum. Bunu nasıl saklayacağımızı hemen söylüyorum. Ee, güneş gören, güneş gören bir yerde tam kırk gün. kırk gün. kırk günün sonunda zaten baktığınızda olduğunu anlayacaksınız. Size geçen yıl yaptığım ve bu kadar kalmış olan kantaron yağımı gösteriyorum. Bakın ne kadar tatlı bir rengi var, görüyor musunuz? Hiç zeytinyağı benziyor mu? Ee, sanki tamamen kantaronun rengini ve vitaminini almış ve güneşin ışığını almış. Çok harika bir renk. Ben bunu yıl boyunca kullandım.
Mesela ben hacamat yaptırıyorum. Hacamat yaptırdığım zaman e, izleri tabii ki jilet izleri kalıyor. Pamuk yardımıyla bundan iki üç gün sürdüğüm zaman çok hızlı bir şekilde iyileşiyor ve asla iz kalmıyor. Yani bunları da araştırıp birçok yerlerde kullanabilirsiniz. Yapımı bu şekilde. Kantaron yapımı bu kadar bitti. Bunu şimdi ben güneş alan bir yere, e, camın önüne koyacağım. Orada kırk gün boyunca oluşumunu tamamlayacak. Videomu izlediğimiz için, izlediğiniz için teşekkür ederim.